Geçen başladığımız banka mı diyeyim işte depoyu bitiriyoruz. O zaman geçelim. Neredeydi ya? Unuttum. Şuradaydı. Heh. Şalkırı da orada unutmuştum ya. Nasıl çıkacağım ben şimdi oraya geri? Dur şuraya. Aynen çatı yapacağız. Sonra ne kaldı? Bir sürü sandık koyacağız. Evet, bitti. Yani çatı zor kısmı. Şöyle koya koya gidebiliriz. <clears throat> Ama böyle hızlandıracak bir şey de bilemiyorum yani şu anda. Yoksa böyle bayağı uzun sürer. Hızlandırma şeyi olabilir ama o pek bir şey yapamaz. Çünkü getirmek çok uzun sürer ve feneri sanırım kıramıyorduk. Hayır. Gel. Ha. Ya. Ne? Oyun bug'a giriyor. Sonunda. Yani imkansız. Ne yapacağım? Şöyle gidelim.
Ah, yeter. 5 yıl burada duracağım. Kesin. Sadece kafa dağıtacağım şu anda. Uçacağım birazcık. Ha şunu da koy koy. Ne koy. Ev falan da yapabiliriz ya buraya. Blok kazayım ben en iyisi. Buradan direkt vereceğim. Uçacağım. Bayağı yüksek.
Nereye? Ne? Dur. Ah tamam. Pek işe yaramadı. Zaman kaybettim. Koş. Oy. Ah, tamam, hallettim. Yeter. Tamam. Ben hemen burayı bitiriyorum. Geliyorum. Sonra zaten demirleri falan koymak da dert. Evet arkadaşlar, bitirdim sonunda. Yani sandıkları da koydum artık, zaten alayım şeyleri de koyalım sandığa, bitsin artık. Zaten istediğimiz zaman şuradan demir kasabiliyoruz. Elmas, altın. Evet, yani demir falan var. Altın elmas sayılmaz madem. Yani o kadar var maden. Şurada var mı maden? Kömür var, demirler var. İşime yaramaz ya. Tamam. Şunu kır. Bloğa çevir.
Nasıl? Şöyle blok yazsam. Zümrüt yok mu hiç ya? 10 tane olması lazım diyor. Şurada mı acaba? Şunda zümrüt yok. Bunda şeyler var işte. Neyse çok yokmuş madem. Şu hız bitmeden gidebilir miyim ah be. Netherite şimdilik boş. Elmas koy. Altın koydum. Demir. Kömür. Zümrüt. Bunlar şimdilik boş. Ne veriyorsun? Gel buraya. Bizim o kazıkçı değil ama boş. Bunu yapabiliriz patates. Patates şunda da yapabiliriz, iyi kasabiliriz. Tamam. Güzel. Ama burada takılırsın sen şimdilik. Şu toprakları kazayım, güzel görünmüyorlar. Yeter. <laughs> Bir de şu tarla varmış bizim. Aa, bu nasıl büyümemiş ya? Neyse. Alalım birazcık şöyle. Hiç mi gelmez tohum? Yok. Ha. <laughs> O zaman bir dahaki videomuzda görüşürüz.